Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün browni kurabiye yapıyorum. Kurabiyenin şerbeti için bir su bardağı toz şeker ve suyu iyice karıştırıp kaynatıyoruz. Kaynadıktan beş dakika sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Kurabiyenin hamuru için oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, dört çorba kaşığı kakao ve bir yumurtayı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Sıvı karışıma toplamda iki buçuk su bardağı un, birer paket kabartma tozu ve vanilya ekleyip kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıp yuvarlayıp tepsiye aralıklı diziyoruz. yüz yetmiş derece ısınmış fırında on beş dakika pişirip beş dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyoruz. İlk sıcaklığı çıkan kurabiyeleri soğuk şerbete batırıp servis tabağına diziyoruz. Kurabiyeleri Hindistan ceviziyle süsleyip servis ediyoruz.
Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.